Sevgili arkadaşlar ve kıymetli dostlar, mister Gamer T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Red Dead Redemption ikide bulunan vampiri araştıracağız ve bu vampiri bulduğumuzda şahane bir bıçağa sahip olacağız arkadaşlar. İlk ipucumuzun yerini göstereyim. Gördüğünüz gibi Saint Denis'deyim. Şurada bir dükkan var ve bir kasap var. Buradayım arkadaşlar. Buradan içeriye giriyoruz. Burada bir yazı var. Bunu inceliyoruz. Şimdi ikinci ipucuna gideceğiz. Evet, ikinci ipucundayız. İkinci ipucu da avcının orada arkadaşlar. Hemen şuradayım bakın. Çarşının hemen yanında şurada bir kapı var. Buradan içeriye giriyorsunuz. Duvarda bir yazı var. Bunu inceliyoruz. Şimdi üçüncü ipucuna gideceğiz. Evet beyler, üçüncü ipucundayız. Bakın şurada bir bar var. Barın şurada karşısındaki sokakta duvarda bir yazı var. Bunu da inceleyelim. Şimdi dördüncü ipucuna gidelim. Evet, dördüncü ipucundayız. Bakın şurada bir silahçı var. Zaten burada hemen bir kilise var arkadaşlar. Sokağa geldiğinizde şurada Japonca mıdır, Çince midir nedir öyle bir yazılar var. Oradan içeriye giriyorsunuz. Hemen şurada bir yazımız var. Evet, bunu da inceledikten sonra beşinci ipucuna gideceğiz. Evet arkadaşlar, beşinci ipucundayız. Gördüğünüz gibi yine aynı sokaktayım. Buradaki silahçının hemen biraz aşağısındayım. Böyle etrafımıza bakarsak şurada yeşil bir balkon var sağ tarafımızda. Buradan içeriye giriyoruz. Şuradan sol yapıyoruz. Evet, yazımız burada. Şimdi bu yazıyı inceledikten sonra saatin gece on iki olmasını bekleyeceğiz. Çadır kuralım. Geceyi bekleyelim. Ondan sonra vampirin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, saat on iki oldu. Şöyle tam kilisenin arkasındayım. Bakın şurada bir silahçı var. Burası zaten kilise. Tam bunun arkasındayım. Şimdi bir bakalım vampirimiz burada mı? Aha. Vampir.
So, you found me.
Demek beni buldun. Konuş.
Hey, what are you doing?
Hey, ne yapıyorsun?
Stay back for your own sake.
Geri bas.
I walk with the undead.
Kendi iyiliğin için. Ortaklar arkadaşımdır benim.
What, you're a vampire?
Ne, vampir misin?
I have been called many names over the centuries.
Yüzyıllar boyunca birçok isim oldu.
Now go, or I'll feed on you too.
Şimdi git yoksa seni de mideme indiririm. Oğlum adamı yiyor lan bu. Yatıştır diyelim bakalım.
You're no more vampire than I am.
Benden daha vampir değilsin. Lanet olsun.
I'll suck you dry.
Bıçak çekti. Bu tek atıyormuş arkadaşlar. Lanet olası pislik. Öldü. Abi şimdi bunu bir yağmala diyelim bakalım. Ne çıktı üstünden? Liftet. Yarasa kanadı. Adama bak ya. Yarasa kanadı var ya. Oğlum bir çekil şuradan da bıçağı alayım ya. Hadi bıçağın üstüne düştü. Kuyruk tokası al mı? Toka mı lan bu? Hançermiş he. Evet beyler, gördüğünüz gibi oyunda nadir bulunan hançerlerden bir tanesi. Favori sıralaması kırk birmiş lan bunun. Allah Allah. Pek de favori değilmiş ya. Evet sevgili dostlar, artık bir beğeni hak etmişimdir diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.